Mısır'ın eski efsanelerinde Isis ve Osiris'in hikayesi aşkın ve ihanetin sınırlarını zorlar. Osiris, Mısır'ın bereketli topraklarını adil bir şekilde yöneten sevgili bir kraldır. Ancak kıskanç kardeşi Set'in hain planları sonucu hayatını kaybeder. Ama gerçek aşk ölümün bile ötesine geçebilir. Sevgili eşi Isis, Osiris'in dünya genelinde dağılmış beden parçalarını toplar. Her bir parçayı büyük bir özenle bir araya getirerek güçlü büyüleriyle onu yeniden hayata döndürür. Bu destansı öykü Mısır mitolojisinde dirilişin ve ölümsüzlüğün temsilcisi olmuştur. Isis'in bu sarsılmaz fedakarlığı onu bir koruyucu ve şifa veren tanrıça olarak yüceltir. Bu kısa fakat derin hikaye, aşkın ve sadakatin sınırları zorlayarak nasıl dönüştürebileceğini ortaya koyar. Peki, sizce Isis sevdiğini gerçekten ölümsüz kılabilir miydi? Yoksa bu sadece bir mit mi?